Sur nedir? Bir boynoza benziyor. Ağza alınacak tarafı ince, aşağı doğru böyle boynuz gibi çevirmeli, böyle yarım daire gibi. Affedersiniz, bir öküz boynuzu gibi düşünün, affedersiniz. A, uç tarafı geniş, açık, ağız tarafı sadece İsrafil'in üstü üfleyeceği kadar. O ilk üflediğinde hayat bitecek. Canlı hayat bitecek. İlk sura üflediğinde. İlk sura üfürdüğünde racife. Neymiş? Racife. Ney? Ürperten, korkutan, insanın içini titreten ses demektir. Yani sura üfürüldüğünde canlarımız alınmadan önce öyle bir korku ki insan aklını oynatacak. Fakat o güne Müslümanlar kalmayacak diyor Peygamberimiz. Kalplerinde imanı olanlar İsrafil aleyhisselam sura üflemeden önce üç gün dünyayı bir salgın grip hastalığı tutacak. Gripten ölenler Müslümanlar olacak. İlacını bulup, aşısını vurunup kurtulanlar kurtuldum diye sevinecekler. Ama o gripten kıyamet kopacağı zamanki nezle gibi bir hastalık, ondan küçücük bir hastalıktan Müslüman diyecek ki ya öyle halsizim ki ya, elim ayağım kalkmıyor. Şu gribi atlatamadım, hep öksürüyorum diyecek. Yatağına kafasını koyacak, ölecek. Allah kıyamet kopuşunu Müslümana göstermeyecek. O korkuyu bize yaşatmıyor. Allah bizi seviyor. Allah'ım bizim kalbimizi de senin sevginle doldur ya Rabbi. Birinci sura üflemeye racife derler. İkinci sura üflemeye de radife derler. O ne? Birinciyi takip eden demektir. Birinciyi takip eden. İkinci sur. Birinci sura üfürüldüğünde hayvan, bitki, insan, küçücük hareket eden canlılar, insan bedenindeki hücreler, bütün canlı olan ne varsa Azrail aleyhisselam canlarını alacak. Meleklerden dört melek kalacak. Mikail, İsrafil, Cebrail ve Azrail. Bu üç meleğin canını almasını emredecek Allah. Allah emredince ikinci sura üfleyinceye kadar İsrafil de ölecek.
İsrafil'in, Cebrail'in ve Mikail'in canını alacak Allah. Mikail biliyorsunuz dağları, dünyayı, depremleri, tabiat olaylarını yöneten Allah'ın yarattığı büyük meleklerden birisi. İsrafil işi sadece sura üflemek. Düdüğü çalıp, hani hakem doksanıncı dakika son düdüğü çaldı diyoruz ya. İşte o son düdüğü çalan İsrafil. Başka bir işi yok. İki kere düdük çalacak. Sura üfleyecek. İki kere. Birincisinde canlılık bitecek, ikincisinde yeniden mahşere kalkacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.